Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Artık Among Us oynayabiliriz. Haydi bakalım başlıyoruz. Enes, şu ekranı bir paylaş. Millet oyun görsün. Evet, ben oyunun nasıl oynandığını bilmiyorum. Bunu da net söyleyeyim. Aşağıdaki kapı niye açılmıyor?
Hocam buradan gelin. Mesela burada göreviniz var mı?
Bilmiyorum ki oğlum, ben görevler nasıl bulunuyor.
Hocam beni at.
Al işte. Bir şeyler oldu.
Hilal ölmüş. Ya da atmış.
Birisi acil durum butonuna bastı.
Hilal ne oldu?
Hocam beni attı sadece.
Neden?
Bilmiyorum, durduk yere attı.
Herkes şimdi bir oy mu kullanacak?
Evet de sorun var.
Abi ben oyumu Kardelen'e kullanıyorum ya. Kardelen katil tipi var.
Direkt yelediniz hocam. Hocam bilmişsiniz.
Abi ben bilmez miyim abi? Ben adamı gözünden tanırım ya. Ben adamı gözünden tanırım abi. Bir de size haftalardır dedim ki ben bu oyunu bilmiyorum. Demek ki çok iyi biliyormuşum. Ne diyorsunuz?
Ben çok belli ettim.
<laughs>
Hocam play again'e bassanız.
Kardelen harbiden çok belli ettin ha. Evet. Tekrar girin bakalım aynı koddan.
Hocam şöyle bir şey var. Ben katil olursam ne olacak?
Sen katil olursan kaderimize kalmış. Eğleniriz.
Zoom'a bakmayın arkadaşlar.
Haritayı nasıl değiştireceğiz ya? Şu klasik haritayı alalım.
Hocam yeni oda kurmanız lazım.
Hadi başlayalım. Kirkit burada mısın?
Burada.
Kirkit oyuna kilitlendi.
<laughs>
Ama bu sefer yüzlerinize de bakamadım ya. Kimin olduğunu göremedim.
Hocam aşağı in.
Oğlum herkes peşinden geliyor. Korkutmayın beni. Dağılın.
Bu oyun bilgisayar yükleniyor mu?
Neredesiniz abi? Tek başıma canım sıkıldı ya. Oğlum herkesi öldürdünüz mü yoksa ne oluyor?
Hocam ekleyeyim mi? Birisi istiyor da İkbal.
Kaç kişiyiz şu anda?
Bilmiyorum. 13. Sizle birlikte.
Yok, şeyden bahsediyorum.
Ha.
Oyunda.
11 sanırım. Ben...
Aha biri birbirini öldürmüş.
Aa, biri beni mi öldürdü lan?
Evet hocam.
Siz sarı mısınız?
Kesin Enes şey.
Ben öldüm.
Ölüyüm. Ölüm.
Arkadaşlar ben kimin öldürdüğünü biliyorum ya.
Zoom'u bir takip et be.
Ne bileyim ben anlamıyorum da.
Güvendiğimiz dağlara kar yağdı. Oğlum insan
Bir sohbet, söyleşi bir şey yapın be.
hocasını öldürür mü oğlum? Öldürdü. Bakalım bilecekler mi kim olduğunu.
Hocam ben dedim öleceğimi biliyordum. Görevi kapatıp kaçsam mı dedim. Neyse dedim biri bulur.
Oğlum ben kafama göre tuşlara basıyorum. Görev mörev hangisi nedir bilmiyorum. Niye yapıyorum bilmiyorum.
Hocam ölü bulduğunuz zaman reporta basacaksınız direkt. Çıkıyor.
Tam ölü bulduğum zaman reporta basarım. Ondan yine problem yok. Aa, Yunus buldular seni.
Görev yaparken de USE yazıyor. Ona tıklarsınız.
Tamam.
Oradan karalarsınız.
Görev sadece o yüzde tıklamam yeterli bir görev yapmak için.
Yok hocam. Orada bir şeyleri böyle dokunun ekrana.
Tamam Enes, şimdi sen odayı tekrar kendin aç oğlum.
Ben mi açayım?
Aynen, çıkalım eski haritada.
Tamam.
Enes sen normal bir harita yap.
Başka harita 10 kişilik açtım.
Şu klasik haritayı aç.
Kodu söylüyorum. G A L.
Görünüyor oğlum.
Hocam zaten ekranımı paylaştınız.
Görünüyor görünüyor.
Alkuf.
5 kişi girdi.
Hocam ben bir dakika geliyorum ben.
Ben bu kirkiti görmedim ya. Nerede abi bu kız?
Sesi görüntüsü kapalı.
Kod neydi? Hocam kod neydi?
Efendim?
Kod.
Kod ekranda yazıyor.
Galkuf.
Şimdi bu görevlerin mantığını bana kısaca bir anlatsana.
Hocam şimdi görevler var. Bunların nerede olduğu yazıyor ama siz bulamazsınız belki diyeyim. Şimdi odalara giriyorsunuz. Sarı renkli çerçeveli bir nesne gördüğünüz zaman onun yanına gidip use'a tıklayın.
Tamam.
Sonra mesela kablo birleştirme ise aynı renk kabloları birleştiriyorsunuz. Bir düğme varsa ona basın. O kendi kendine yüklüyor. Bitince zaten görevden çıkıyor. Öyle.
Ben o görevleri tamamlayınca ne olacak?
Yani herkes görevini tamamlarsa kazanıyor. Ama büyük ihtimal tamamlamayacak. Tamamlayamayacak. Çünkü imposter geliyor, kesiyor.
Ha. Amaç herkesin haritada çıkan görevlerini yerine getirmesi.
Hocam kod neydi? Yeni kod.
Doğru mu?
Alkuf.
Evet.
Abi güzelmiş o zaman ya. Bu oyun güzelmiş oğlum.
Başlayalım hocam.
Başla herkes doğru.
Hocam bir dakika bekleyin.
6 kişi var hocam daha.
Kaç kişi eksik?
4 kişilik yer var. Gelen varsa.
Bakalım. Imposter kim? Yine tipleri göremedim ama Hilal'le Muhammed değil. O çok belli.
Bu harita en bilindik yer oluyor hocam.
Hocam bence Demir.
Aa, Yunus yine geliyor beni öldürmeye. Git oğlum ya.
Vallahi bir tane görev yaptım. Zelal ne oldu? Yine çıktın oyundan.
O kimdi ya? Şu.
Aa bir şey oldu.
Benim yanımdan geçen siyahtı hocam sanırım.
Zeynep.
Siyah kim? Zeynep. Zeynep imposter diyorum ben. Katılıyor musunuz? Ama tam hatırlamıyorum. Yanımdan geçti de.
Ya Enes sen söylüyorsan ben kesin katılıyorum.
Ben de Zeynep diyorum hocam.
Ben de Zeynep diyorum.
Zeynep olmadı. Devam ederiz. Ne yapalım?
Zeynep, Zeynep. Bu iş Zeynep.
Bence de Zeynep.
Bu işin ucunda Zeynep var arkadaşlar.
Elinden belli hocam.
No.
Yalnız var ya,
Ha, bir kişi daha mı vardı?
arı gibisiniz ha. Ne oldu?
Oyun devam ediyor hocam. Bir kişi kaldı imposter olarak.
İki tane mi imposter vardı?
Hı hı.
Evet, ben öyle ayarladım. Şimdi 7 kişiyi geçtiği zaman imposter çoğalıyor.
Ya Allah kahretmesin, biliyordum ya. Biliyordum ya. Yine güvendiğim dağlara kar yağdı.
Neden?
Öyle.
Öldürdü beni çünkü. Acaba kim öldürdü?
Yunus diyenler.
Ben Hilal ya da Muhammed olabilir.
Bence Yunus çünkü ya elektrikte ya da kamerada kesti, vent attı, oradan çıktı.
Mantıklı.
Abi Yunus elveda. Yunus'a bak, adama bak. Her el imposter oluyor. Geliyor bir de beni öldürüyor. Oğlum insan bana torpil yapar biraz. Oyunu daha yeni öğreniyoruz. Enes bir tane yap ya imposter'ı.
Onu buradan ayarlayamıyoruz sanırım da.
Yeniden gir.
Yeniden mi oda kurayım?
Evet. Klasik harita bu mu?
Evet.
Tamam.
Çıkıyorum. Kapatıyorum.
Tamam abi, bir kere daha kur.
Çıksın herkes. Bir impostor aynı harita 10 kişilik.
Emir neredesin ya Emir?
Ekranda görüküyor kod arkadaşlar.
T, C, V, C, V, F.
6 kişi girdik. Bir kişi daha eksik galiba.
Hocam şu an YouTube'da yayınlayacak mısınız bunu?
Yayınlayalım mı?
Siz bilirsiniz.
Yayınlayalım hocam bence.
Yayınlayacağım.
Benim oynadığım mı yayınlanıyor? Sizin oynadığınız mı?
Senin ekranı yayınlanıyor.
Hocam ben gözükmedim değil mi?
Tamam.
Gözükmek ister misin?
Yok hocam istemem.
Artık çok geç gözüktün çünkü. <laughs>
Aman ne olacak?
Merve sen niye oynamadın?
7 kişi olduk. Başlayayım mı?
Başla. Merve sen niye girmedin Merve?
Hocam benim arkadaşlarım hepsi oynuyor Among Us'u ama ben nasıl bilmiyorum ki. Cahilim.
Şu tiplere bir bakayım. <laughs> Oğlum bu sefer Yunus hiç gülmedi ha.
Bu el Yunus'la hile falan kullanıyor.
Bu sefer Yunus hiç gülmedi.
Yok hocam vallahi yok. Hile kullanmıyorum. Vallahi yok.
Hocam Muhammed olabilir.
Oğlum öldürme beni Hilal.
Enes öldü.
Güvendiğimiz dağlara kar yağdı be.
Herkes birbirini kovalıyor ya. Ben kaçacak mıyım, kovalayacak mıyım onu anlamadım. Şimdi bu görevlerin nereden olduğunu anlamak için
Harita falan da var da.
Ben buldum hocam.
hadi bakalım oyumuzu kullanalım gençler. Oy verin, ülkenin geleceğine yön verin hadi.
Hocam ben sizi diyorum.
Tabii ki benim oyum Yunus'a.
Yok hocam bu sefer ben değilim.
Bence Muhammed.
Bence o hocam.
Nasıl olunuyor?
Sesini gözünü görüntüsünü kapattı bence o.
Hocam ya Zeynep ya da sizsiniz galiba.
Hocam sizi asıl astılar maalesef.
Ben de biliyordum hocam.
Hainler.
Ekrandan izlemeyin lan.
Çünkü dayanamadım değil mi? Sen mi takip ettin beni Enes?
Hayır hocam. Siz beni öldürdünüz ya aşağıda.
Oğlum hayalet olarak benim ekranımı mı takip ettin diyor.
Yo. Ben görev yapıyordum hayalet olarak.
Nasıl anladılar lan? Dayanamadım, çok güldüm. Belki de ondandır. Evet.
6 kişi oldu. Gelen var mı başka?
Başlat, son el.
Kişiyiz.
Başlıyorum. Son el. 8 kişiyiz. Bir kişiyi oyundan attı. Zeynep'i.
Ben
Bina.
Hocam bu el sayılmaz.
Bir daha mı oynayacağız?
Evet.
Bir dakika.
Başlayayım mı? Başladım.
Başla.
Day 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 day.
Tiplere bir bakayım. Tiplere bir bakayım. Yakaladım seni. Kim olduğunu biliyorum artık. Gülmemek için kendini zor tutuyor.
Bence Kardelen.
Abi bu kesinlikle söylüyorum, dayanamayacağım. Bu gülüş kesinlikle Hilal'in gülüşü abi.
Basayım mı ortaya hocam?
Daha basma.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Aa, bak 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 burada dost dosta duruyoruz kimseye bak. Kimse birbirine bir şey yapmıyor bak. Oğlum bu görev nasıl yapılıyor ya?
Hocam onları kabloysa birleştirin. Bir düğme varsa oraya basın.
Aha biri meeting düzenledi.
Report'a bastı.
Abi benim oyum
Ne için?
Hilal'e.
Yunus kim diyor?
Yunus kim diyorsun?
Ben Hilal diyorum.
Ben de Hilal diyorum.
Hilal.
Pişman olmayacaksınız arkadaşlar. Bu gülüş normal bir gülüş değil. Bu gülüş tehlikeli bir gülüş. Aldanmayın gençler.
Ya işte çıkarsa ölmüş olur. O zaman da düzelir.
Abi Hilal.
Hocam çok pişman olacaksınız.
Aa Hilal sen değil misin? Aa,
Değilmiş hocam, Yunus'a verelim. Yunus'a asalım.
Hilal.
O bir şey yok. Yunus'a
aa,
Hilal.
asalım.
aa yanıldık.
Kaçın Yunus'tan kaçın.
Hilal. Hilal sen çok katil gibi duruyordun ama ya.
Savun. İnsan bir savunma yapar be.
Abi bu nasıl görev bu ya? Kredi kartı çek.
Hocam oradan kartı geçireceksiniz. Karta basın.
Bastım.
He işte kartın üzerinde bastıktan sonra sağa kaydırın. Post cihazı.
Kaydırdım, geri geliyor.
Tam olana kadar kaydırın siz yavaşça.
Böyle 100 kere bunu mu deneyeceğim ben ya?
Hocam böyle böyle yavaş gibi bir şey.
Tam hızlı.
Hızını ayarlamak lazım onun.
Ne?
Gelin beni öldürün kurtulun ya.
Neden?
Hocam gelin benimle gelin. Gelin benimle gelin.
Şu kartı bir kaçırayım. Ha tamam yaptım.
Göreviniz varsa yapın hocam.
Şuradakini anlayamadım ya. Dönen daireler var ya, ne yapacağız orada?
Hocam onu durdurmak çok zor. Tam hizaya geldiği zaman basacaksınız. Ama birini kaçırırsanız yeniden başlatıyor. Onu boş verin, yapmayın.
Ha sen beni ne sandın be kardeş?
Yaptınız mı?
Yapacağım. Yaptım.
Helal.
Çatır çutur öldürüyorsunuz değil mi birbirinizi? Ben bu Muhammed'den korkuyorum arkadaş.
Biri birini kesti ya, sesi soluk çıkmıyor. Ben bir bakalım. Gelen.
Aa bir şeyler oldu.
Evet.
Ben buldum.
Kim?
Muhammed.
Ha Muhammed.
Ben Muhammed diyorum.
Basan Muhammed.
Bak belki Muhammed
Ben Yunus diyorum.
bak
Yunus diyorum.
Kim?
belki Muhammed impostor olabilir ama yanından geçtim bana bir şey yapmadı. O yüzden Yunus'a veriyorum abi.
Yunus beni takip etti.
Yunus böyle
Onun için Yunus'a veriyorum ben.
Yunus'a baksana, bütün oyları Yunus aldı.
Yunus değilse
Ben değildim hocam, Muhammed'di. Yok.
Vallahi Yunus da değilmiş ya. Oğlum Yunus adın çıkmış impostor'a. Her elde herkes seni işaretliyor.
ölürsem Muhammed.
Ne yapacağız şimdi?
Ben dedim hocam Muhammed.
Bir de Muhammed'i asmayı deneyelim mi hocam?
Toplu gezelim oğlum.
Orada biri birini kesecek. Gideyim bakalım.
Ben öleceğim.
Oğlum bir alta büyüse gitmeyin.
Bir şey diyeceğim, ben direkt Muhammed'e vereyim.
Geliyor, ölmek üzereyiz belli. Bu arkadaş kesin imposter.
Bence direkt Muhammed.
Efendim.
Hocam ben dedim Muhammed.
Herkesin ne kadar
Muhammed.
Kendi gözlerimle gördüm ben. Beni öldürecekti. Odadan
Ben de gördüm hocam.
Az önce Enes'i öldürdü.
Ya Muhammed yapma ya. Bırak şu görevi de tamamlayayım ya.
Keşke ortaya basıp da Muhammed'i astırsaydım.
Zaten biliyordum.
Evet gençler, teşekkür ediyoruz. Güzel bir akşam oldu. Eğlenceliydi, güzeldi. Teşekkür ederim katılımınız için. İlk defa Among Us oyunu oynamayı da başarabildik.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Kimler burada? Herkes burada mı? Buradalar, güzel. Teşekkür ederiz. Güzel bir akşam oldu ya. Fena değilmiş. Birazcık eğlendim. Bir akşam da Kahoot oynayacağız, tamam mı?
Hocam Kahoot'tan bin kat iyi bence.
Kirkit, başın göğe erdi mi abi?
Evet hocam, rahatladım.
İyi, ben de sevindim.
Hocam şimdi nasıl yapacağız? Nasıl katılacağız?
Neye?
Kahoot'a.
Şu an değil oğlum, yeter, gidin uyuyun. Saat gece 11.30 oldu. Muhammed, doğradın herkesi Muhammed. Aa Muhammed, doğradın hepimizi, doğradın Muhammed.
Efendim hocam.
Hepimizi doğradın diyorum.
Hocam yarınki kamp kaça kadar sürüyor?
Yarınki kampımız 8.30-11.30 arası. Saat 8.30'da orada olun. Evet, hadi bakalım. Teşekkür ederiz hepinize katıldığınız için. Güzel bir akşam oldu. Bir ara yine tekrarlarız, tamam mı? Kendinize iyi bakın şimdilik.
Görüşürüz hocam.
Hocam yarın 8.30'da mı?
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Hocam.
8.30'da canlı yayında olun.
Tamam hocam.
Bay bay.